Bir ilaç içsem bari diye düşündüm. Biraz kolonya sürünsem, ferahlasam, pencereyi açsam. Şöyle bir şey yazdım sonra. Yağmur, çamurlu bir elbise dikiyor şehre. Sıkılıyoruz hepimiz bu çamurlu giysinin içinde. Berbattı. Bir şiire böyle başlanmazdı. İç ses diye söylendim. Ardından Yıldırım Gürses. Aptal aptal güldüm bir de buna. Ayşecik vazoyu kırıyor ve tamir et bakalım diyordu babasına. Yapıştırsam da parçalarını hayatımın, su sızdırıyordu çatlaklarından. Karnabahar kızartmıyordu asla. Başrolde kadınlar. Güçlü bir el silkeledi beni sonra. Sanırım Tanrı'nın eliydi. Sayamadım kaç ah döküldü dallarımdan. Binlerce yeşil gözü olan bir zeytin ağacı gibi. Çok şey görmüşüm gibi ve çok şey geçmiş gibi başımdan. Ah dedim sonra. Ah. İç ses diye söylendim. Çocukken şöyle dua ederdim Tanrı'ya. Tanrım bana hiç erimeyen kırmızı bir bonbon şekeri yolla. Eski tül perdelerden gelinlik biçerdik. Kardeşimle kendimize durmadan olmayan çayları olmayan fincanlardan içerdik. Olmayan kapıları açardık. Olmayan ziller çaldığında. Siyah papyonlu olurdu mutlaka resim defterimizdeki damat. Yedi günde yarattığımız dünya, mutlu olurduk pastel koksa. Ve şimdi şöyle dua ediyorum Tanrı'ya. Olanlar oldu Tanrım. Bütün bu olanların ağırlığından beni kolla. Kaybolmak istemiştim bir zamanlar. Kapının arkasında yokum demiştim. Ve divanın altında da. Bulamazsınız ki artık beni hayatın ortasında. Kaybolmak istemiştim bir zamanlar. Beni kimse bulamazdı. Tanrı'nın arkasına saklansam. O kocamandı. En kocamandı o. Bir kız çocuğunun hayalleri kadar. Bir zamanlar kendimi bulunmaz Hint kumaşı sanmıştım. Kaç metredir benim yokluğum? Benden daha çok var sanmıştım. Benim yokluğumdan dünyaya bir elbise çıkar sanmıştım. Dünyanın çıplaklığına bakmaya utanmadan sonunda ben de alıştım. Ah dedim sonra. Ah.
Güzin ablası kitaplar olan bir kızdım. İçim sıkılmasa o kadar tek bir satır bile okumazdım. Taş bebeğim ters çevrilince ağlardı. Bir derdi var derdim. Derdimi demeyi ben taş bebeğimden öğrendim. Ninni derdim, ninni bebeğim. Cam gözlerini kapardı, naylon kirpiklerini. Plastik göz kapaklarının ardında bilirdim. Rüyaları yoktu bebeğimin. Gözyaşları da. Ağladıkça tükürüğümden sürerdim göz altlarına. Bu kadar kolay harcamazdım rüyalarımı. Kırmızı çantamda bayram harçlıklarım olmasa. İnsan çıtır ekmeği ısırdığında kırıklar dolar kucağına. İşte orası umutun tarlasıdır. Ve orada başaklar ağırlaştığında sayısız ah dökülür toprağa. İç ses diye söylendim sonra ve ah dedim sonra. Böyle ah demeyi beli bükük bir ahlat ağacından öğrendim. Dallarına salıncak kurardı çocuklar. Hızlı yaşanan bir hayatın şarkılarıydı salıncaklar. Meyveleri tatsızdı. Eski bir lanetten dolayı herkes dişlerdi acı meyvelerini ve herkes söverdi ona. İsmini yazardı herkes onun bağrına. Ah derdi o, ah. Bıçağın ucundaydı insanların hafızası. İnsan unutandır ve insan unutulmaya mahkum olandır. Tanrı şöyle derdi o zaman. Ah! Ne çok dikeni vardı ahlat ağacının Tanrım, ulaşılmazdı. Sen sarılmak istesen ona, o sana sarılmazdı. Ne çok dikenin vardı Tanrım. Ne çok isterdim. Sana sarılamazdım. Ve şöyle derdim o zaman. Ah! Ahlat, ahların ağacıydı. Yaşlanmaya başlayanların, itiraf edilememiş aşkların, evde kalmış kızların, ahlat ağaçların ağacıydı. Cezayir nasıl cezaların ülkesi ise öyleydi işte. Ve etimoloji etilerden kalma bir zaman birimiydi yanılmıyorsam. Ve yanılmıyorsam yalnız insanların kahvaltı edip ağladıkları pazar sabahları yokmuş o zaman. Mesela o zamanlar mutsuz olduğunda insanlar yok olurmuş bazı dakikalar. Gülümsedim o sıra. Bazen sevinirim. Sevinmek nedense hep yedi yaşında. Ve ah dedim sonra. Ah.
Bazen ah diyorum durmadan. Şimdi ben ahlatın başında, otuz iki yaşımda, ahlar ağacı gibi. Rengarenk çaputlar bağladım yıllarca dallarıma. Mavi, mor, kırmızı ve yeşil. İstedim, hep istedim. Sen iste derdim. İste yeter ki vereyim. Her istediğimi verdim. Arttım, fazlalaştım. Eksikli yaşamaktan. Ahlar ağacıyım. Gibisi fazla. Başka bir şey istemem. Artık beyazlaşan üç beş tel saçıma hesabımı vermekten başka. Vasiyetimdir. Dalgınlığınıza gelmek istiyorum ve kaybolmak o dalgınlıkta. At arabasıyla kağıt toplardı. Her sabah çingene kadınlar. Üst üste yığılırdı buruşuk kirli kağıtlar, şaşırırdım. Kadınların mı yoksa kağıtların mı memeleri kocaman? Bir zamanlar öfkem beni zora koşardı. Kızıl yelelerim yapışırdı terli alnıma. Ne eğre gelirsen ne de semere derlerdi bana. Yeniden doğmuş olurdum oysa. Öldüğümü sandıklarında yalnızca kağıtlarda iyi koşan bir at olarak. Vasiyetimdir. En güçlülerinden seçilsin beni taşıyacak olanlar. Ahtım olsun. Yürekleri ağırlaşsın diye iyice tabutumun içinde tepineceğim.